Sevgican, Gamze birbirlerine neler demiş.
Yok, genelde bir olup bana sallıyorlar ama.
Şöyle bir toparladık. Yok senin de var, senin de var incilerin.
Vardır.
Bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Temizle bakalım. Temizle. Bunu ben mi yaptım ha? Bunu ben mi yaptım? Ben mi yaptım bunları?
Bir sakin olur musun Gamze?
Temizleyeceksin. Temizleyeceksin. Bunu ben mi yaptım?
Ne ya sabah sabah?
Ben mi yaptım?
Ne bu hareketler ya?
Temizleyeceksin.
Kendine gel kızım. O hareketlerine
Senin yüzünden ben kendime gelmiyorum. Temizleyeceksin. Temizleyeceksin. Senin yüzünden ben yemek yapamadım.
Gamze, bence hareketlerine bir çeki düzen ver.
Biraz sakin olun.
Anladın mı?
Ya bir haftadır bulaşık durur mu burada ya?
Sevgican sen de çıkardın bulaşığı yıka hayatım yani bu ne böyle
3
Bundan sonra yıkarım, sen de
harbiden de.
sefer makine çalıştırdım ya.
ellemeyeceksin.
Ay bir de şilaf yetiştirme yıka yaptığını yani sen de.
Hareketlere bak ya sabah sabah.
Varsa o da sensin. Hadi kırıta kırıta git.
Hareketlere bak.
Hadi git kırıta kırıta git.
Sen git, ben sonra giderim.
Ya sinir ediyor. Bak nispet yapmasını biliyor. Bir insanı gıcık etmesini biliyor. Sinir etmekten hoşlanıyor. Sen nasıl oturursun? Ben adama yoğun duygular besliyorum ki sana da haddini bildirdim sabah sen. Buna şahit oldun. Nasıl oturursun sen bizim karşımızda ya? Bak şu kız efendi efendi oturdu. Rahatsız oluyorsanız gideyim dedi. Abi karşımıza oturmuş. Böyle hain hain sen bizi izleyemezsin.
Beni tanıyorsun.
Ben bu adamdan hoşlanıyorum. E sen de hoşlanıyorsun. Gözlerinde zaten kıskançlık akıyor. Yani gözlerin içinde. Sen oturup izleyemezsin böyle.
Ya senin ilişkine de öyle yaptı.
Bak ben bir de Farima'ya şu konuda kızıyorum. Gamze'yle de kavga ettik ama iyi de öldür hakkını yeme. Kız konuşmak için bir şeyler, bir yemek yaptı, bir şey yaptı, konuşmaya çalıştı, tanımaya çalıştı yani.
Kızın emeği var aynen. Ben Gamze'ye bu konuda bir şey söylemiyorum.
Yaptı, anladın mı? Ama Farima şu an kaçan kovalanır yapıyor. Ve bunu taktik yapıyor. Bunun işleyeceğini de hiç zannetmiyorum açıkçası.
Sen de ona algı yaratma dersen, bir kişi daha olacak dersen bu da gülünç bir durum ve sana gerçekten bu yüzden gülerler.
Evet, algı yaratma. Hayır diyorum ki başkalarının kafasını sokma, yanlış bu. Ben baştan beri diyorum böyle algılar yaratmayın. Benim için de algılar yaratıldı.
Farima, ben algı yaratmıyorum.
Bak öyle olmuyor senin söylediğin.
Onun zaten kafasında canım. Bak bu dediğimi de unutmayın. Buraya da yazıyorum. İlişkisi yok, ben o yüzden böyle davranıyorum diyemezsin. Bu kelimenin altında ne var? Tek bir anlam çıkıyor.
Ama işte ikinizin de bu sohbete girmesi yine olmaz.
Ya o olabilir. Emre de herkesi tanır, ona göre karar verir.
Olmaz yani.
Biz de zamanla tanıyacağız, ona göre karar vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Var mı yorumlamak isteyen? Ben karıştırdım.
Seda Hanım yine şuradan anlıyoruz ki Gamze Farima'nın gelip yanına oturmasından rahatsız olmamış, benim karşılarına oturmamdan rahatsız olmuş.
Şimdi şöyle orada fark edersen ben yılan derken rejimiz ekipte oradaki senin yılan bakışlarının birkaç karesini koymuşlar.
Ne gariptir ki.
Senin bizi orada nasıl rahatsız edici gözlerle izleyişini.
Benim de bakışım öyle Gamzeciğim, ben de öyle bakıyorum yani, ne yapayım ki?
Farima'nın bana bir saygısızlığını görmedim. Rakibim olabilir ama bu kızın bana bir saygısızlığını görmedim.
Fair play diyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Ama sen saygısızlık yapıyorsun.
O evde bir anda sen gittin.
Ne saygısızlık ya? Ben mi sana saygısızlık yaptım Gamze?
Sevgican konuşuyorum, dur, dur bir dakika. Sen bir anda gittin orada oturdun. Ben ne yaptım? Koltukta oturuyordum. Hatta döndüm sordum Emre'ye. Emre'ye sordum.
Rahatsız.
Gamze'ye değil. Dedim ki rahatsız ediyorsan buradan kalkayım. Emre gel otur dediği için gittim oturdum. Bu kadar basit. Arada bir fark var.
E ben de orada oturmak istedim, orada oturdum arkadaşım.
Emre konusuna devam edeceğiz. Tam gaz devam ediyoruz. Bir konu daha var. Peki şimdi Emre de çocuk değil.
Aklı başında koskocaman adam. Kimi seçip kimi seçmeyeceğine elbette o da karar verecek. Bakalım ona talip gelin adaylarından bazılarına nasıl davranmış?
Şimdi dersin ki ben ilişki kurmak istemiyorum şimdilik.
Hı hı.
Anladın mı? Kimse aday olarak adım atmaz.
Ya ben bunu diyemem ki ben şu anda ama yok, bunu benden beklemen haksızlık olur ama.
Niye?
Çünkü ben de buraya sonuçta hani doğru bir insan var mı yok mu diye bulmaya geldim. Gamze, biraz müsaade edebilir misin?
Onlar bize müsaade etmemişlerdi Emre.
Ama bunu ben senden istiyorum.
Özel mi?
Evet, yani şu an bir şey konuşuyorum. Ve siz hepiniz bir araya geldiğiniz zaman ben de geriliyorum. Yani.
Çünkü bunlar bana aynısını kendileri yapmıştı. Ben de çok gerilmiştim, çok sinirlenmiştim.
Ben yapmadım.
Dışarı dahi çıkmamışlardı. Bunu sen rica ettiğin için şu an gidiyorum.
Teşekkür ederim.
İlişki diye bir şey yok şu anda.
Öyle zaten.
Öyle bir şey de benim düşündüğümü düşünme.
Yo, düşünmüyorum zaten.
Ha tamam süper.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam güzel.
Öyle bir şey yok.
O yüzden kendimi anlatıyorum ya.
Oturuyoruz.
Diyorum ki beni tanı, ben de seni tanıyayım. Ben seni hiç tanımıyorum mesela.
Tanıyorsun işte.
Allah.
Emre gelecek misin?
Git kahveni iç Emre.
Geliyorum birazdan.
Kahve soğuyor da.
Şey olmasın. Kırılmasın. Bir şey olmasın.
Bu nasıl bir tavır ya? Anlamadım yani.
<laughs> Gülüyorum yemin ederim.
Ben vallahi bak
Sadece gülüyorum. Neyse ben böyle bir şey yapamam mesela.
daralıyorum ben böyle şeylerden ya. Harbi daralıyorum ya.
Senden o yüzden rica ettim konuşmak için. Seni de bu durumlar rahatsız ediyor. Farkındayım. O yüzden de istiyorsan içeri geçebiliriz.
Yani kusura bakma, seni kırmak değildi amacım ama bu şekilde olduğu zaman benim tepkilerim böyle oluyor yani.
Ya tamam işte ben o an... Yok hayır. Bilmiyorum belki o an yüzün falan o ifadeyi almış olabilir ama öyle yapmak değildi amacım. Ben onu söylemek istedim sadece.
Yani gerek yok çünkü yani hani böyle bir şey.
Yani ya konuşmanızı sabote etmek falan değil. Asla kesinlikle değil.
Ya yok, sabote olacağını düşünmedim.
Ya hayır yani ya da konuşmanızı bölmek istemek değil, anladın mı?
Ama sadece ben bir tavır hissettim ve o tavır beni rahatsız etti yani.
Ya anlıyorum ben seni şu an.
Gereksiz bir tavır geldi bana.
Ben de şu an kendimi anlatmaya çalışıyorum sana.
Burada da birbirinizle rekabet edeceksiniz diye aslında Emre'ye saygısızlık ediyorsunuz. Yani adam biriyle konuşuyor ve birebir ve hepimiz için hem erkekler hem kadınlar için çirkin bir durumdur değil mi? Seninle ilgilenen biri varken biri daha gelecek, oradan dürtecek, buradan lafa dalacak. Yani sen bir kötü hissedersin, mahcup olursun. Siz burada Emre ile diğer adayı yalnız bırakmamak için de bu sefer Emre'nin bir günahı yokken lap lap dalıyorsunuz.
Ben iki arada bir derede kalıyorum Seda Hanım. Yani şimdi kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Herkes hani bir şekilde kendini ifade etmeye çalışıyor ve ben de tabii yani hani doğal olarak ben zaten inceliyorum, bakıyorum, seziyorum.
E bir de tanıyacaksın doğal ortamında insanları.
Yani benimle konuşmasalar bile ben bu evin içerisindeki insanların herkesin olduğu gibi onların da hareketlerini görüyorum, inceliyorum.
Dur bakalım.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.